Bazen acı dinmez, bazen de yağmur. Sevgilim gülümse, her şey unutulur. Suskunuz bu akşamüstü, hasrete yanmışız. Ne inersin? Bir gün bu mahzun sevdadan geriye Kalırsa sadece o hüzün kalır Sen de anladın ki yapayalnızız Buluşmamız yasak, görüşmemiz uzak Devrilmiş kadehler gibi dönüyor başımız Ne ilersin? Ah güzelim, incinmiş bir sesi vardır yağmurlu. Kanaklarına vurduğunda hissedersin Ve bir veda sözcüğü Saçlarına Titreyen bir öpücükle dokunduğunda Bu anı dondurmaya yetmez nefesin Bir film sahnesi gibi Akar gider ayrılık Ne inersin Biz zaten hiçbir romanda Kendi hayatımıza rastlamadık bütün şarkılar bizi yanlış anlatmıştı Ve bütün bulmacalar yarım bırakılmıştı Tenha sokaklarda üşüyüp durdu sırtımız Oysa tuttuğumuz balıkları bile yeniden denize bağışlamıştık Biz hayata dair hiçbir yanlış yapmamıştık Ne ilersin? Biz bu sonucu hak etmedik Hayır, Etmedik. Ömrümüz bu talana layık değildi Bazen acı vurdu, bazen de yağmur Hiç gülmedi yüzümüz, hiç büyümedi gülümüz Biz yalnızca akşamlar kucakladı, biliyorsun Sabaha çıkmayan bir yoldu yürüdüğümüz Bir gün bu öykünün sonuna gelince Ansızın desem ki Hoşça kal canım Unutursun Mecburen unutursun Yıldızlar söner Bu akşam da biter Bazı gün hatırlayınca sessizce ağlarız Ne ilersin Ah bebeğim ah Çekremsi bir tadı vardır gözyaşının Dudaklarına sızınca fark edersin içindeki vurgun aşklar mezarlığında Ayrılık Ölümden Üste yazılınca Gideni durdurmaya yetişmez sesin Bir inme gibi dolaşır bedeninde pişmanlıklar Ne ilersin Biz zaten hiçbir sinemaya tam vaktinde yetişemedik Bütün vapurlar bizden önce kalkmıştı Ve bütün Biletler biz gelmeden satılmıştı Boşuna telaşlarda yorduk günlerimizi Oysa Nuh'un gemisinde bile bize yer kalmamıştı ve hiçbir mutluluğa adımız kaydı olmamıştı. Ne ilersin? Biz bu aşkı sürdüremezdik, inan sürdüremezdik. Kalbimiz bu heyecana müsait değildi. Bize hep acılar kaldı, bize hep yağmur. Unutmasam bile artık unutulur gibi yapacaksın. Ve buluşturup buluşturup attığın kağıtlarda hiç bitiremediğim bir şiir olarak kalacaksın.